Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi olan ve Bolu'nun incisi olarak bilinen Gölcük Tabiat Parkı'nda Nisan ayının son günlerinde kar yağışı etkili oldu. Kent merkezine 13 kilometre uzaklıkta bulunan ve çevresi çam ağaçlarıyla kaplı Tabiat Parkı'nda lapa lapa yağan kar görsel şölen oluşturdu. Yıl boyunca tatilcilerin ilgi odağı olan Tabiat Parkı'na gelen tatilciler Nisan ayında gördükleri kar yağışı eşliğinde göl çevresinde yürüyüş yaparak keyifli zaman geçirdiler.
İpek sola dönün diyor bu.
Ya. Yani Nisan ayında karı yaşadık. Çok güzel.
Yani daha önce görmüş müydünüz?
Hayır, ilk defa geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den.
İzmir'den.
İzmir Urla.
Nasıl buldunuz Gölcük'ü?
Ya çok beğendim. Doğa harikası. Gerçekten doğa harikası.
Vallahi belediye çalışıyor, gerçekten çalışıyor.
Doğayla iç içe.
İç içe yani yeşilin her tonunu gördük. Yani çok beğendim ben. Yani bir daha gelmek isterim şahsen. Allah böyle havalar güzel olduğunda bir daha geliriz.
Bunun etrafı kaç metre abi bu gölün? 2 kilometre alanı.